Ben bu adamı Avrupa Futbol Şampiyonası finalinde seyrettim çıplak gözle. Fevkalade bir maç yönetti. Hiç hatası yok. Galatasaray takımı son 6 haftada görmediği kartları, kırmızı kartta dahil, görmediği sarı kartları, yaptıkları şey diyeceğim de demiyorum onu şimdi. Oyunların içinde olduğu şey. Yani oyuncuların yaptıkları şey, aktörlükler diyeyim, daha belki kibar geçeyim orayı. Bu yabancı hakemler, bir dakika geleceğim.
Yalnız Galatasaray'da mı var? Bırak.
Hayır bak Galatasaray'da var.
Yalnız Galatasaray'da mı var? He?
Galatasaray'da var.
He?
Galatasaray'da var. Şimdi neden?
Ben de sana katılmıyorum
Abi bir dakika
Fenerbahçe'de
Gökmen abi.
abi, bir dakika açıklayayım.
yok mu?
Bir dakika.
Fenerbahçe'de yok mu? Bırak, bu kadar yeter be.
Anladım ama bir dakika konuşsun ya.
Fenerbahçe'de yok.
Yeter be bu kadar
Fenerbahçe'de yok.
Konuşsun kardeşim.
Fenerbahçe'de yok.
Fenerbahçelilik ya. Ne yok?
Şimdi neden var Galatasaray? Ya bir abi izah edeyim bir
Ne yok?
Dur ya.
dakika, devam edin. Bir dakika sakin.
Adamı hasta etme ya.
Ama şimdi biraz ön yargılı geliyorsun konuya.
Ya hasta. Bir dakika. Ama bir planla geliyorum. Bir planla geliyorum. Anlatmak istiyorum.
Sadece Galatasaraylılar sahtekar
Ne planı be?
Hayır.
oyuncular diyorsun ki görme
Ben sahtekar demedim. Aktör dedim. Aktör.
Hayır.
aktör demek herkes sahtekarlık yapıyor diyorsun.
Aktör dedim. Yok. Ben aktör diyorum.
Yaptığı cezayı almıyor orada diyor.
Anlatacağım.
Tamam, Avrupa'da alıyor, Türkiye'de hakemler veremiyor diyor.
Vermiyor diyor.
Bravo. Şimdi
Bunu söylüyor.
Bunu
Yani
buraya gelemedim ki.
söylüyor.
o da diyor ki haklı olarak sadece bunu Galatasaraylı oyuncular mı yapıyor abi?
Gelemedim ki. Evet çoğunlukla az.
Ya Fenerlisi ya Beşiktaşlısı yapmıyor mu?
He, Beşiktaş falan Fener çok az.
Çıkarmıştı bir Mertens, bir Torreira.
Trabzonspor'dan.
Oradan Galatasaray'a vuruyorsun. Bence bu adil değil.
Hayır abi bir şey sana söyleyeceğim.
Fenerbahçe'de 7-8 tane oyuncu var.
Icardi de yaptı bunu.
Hepsi sahtekar ya.
Hayır hayır lütfen.
Ya
Ya bu bak
Hepsi.
yapma ya.
Hayır yok.
Gökmen abi, biz hep bir futbol adamı olarak sahtekar kelimesini bırak.
Demeyelim ya.
Kullanmayın abi.
Başkanlar, yöneticiler kullansın. Biz kullanmayalım.
Tabii tabii. Şimdi
Oyuncu, aktör kendini kasıtlı atıyor diyelim.
ben aktör diyorum ha. Ben yumuşak geçmek istedim orada.
Evet, yumuşak geçelim.
Yanlış söyledim.
Biz de dozajı arttırmayalım.
Ayıp. Olmaz abi, yapmayın.
Galatasaray'da da var sahtekarlar.
Ya öyle deme, sahtekar deme.
Demeyelim, demeyelim.
Aktör de aktör. Bunlar iyi çalışmış dersine.
Abi sahtekarlık bir suçtur. Yani sahtekarlık her türlü düzenbazlığı
Şimdi şunu da
Baba ya düzenbazlık yapıyorlar.
yapan adamdır.
işte tamam
Anladın mı?
Abi futbolcu alabilir bunu, faulü, penaltıyı almak için yapar bunu ya.
bunda hakem vermesi diyeceksin ama 1 2 3 de olmaz.
Ya bunun hepsi sahtekarlık diye bu kavramı koymak doğru
Ama abi bak şimdi bu
Ya bütün
bir şey değil.
alışkan
Avrupa'da yapılmıyor da bizim Türkiye'de neden bu kadar
Orada da
Herkes
çok oluyor?
yapılıyor.
yapıyor abi.
Yapılmıyor abi.
orada da orada
Abi bak, sahaya çıkan her futbolcu hakemi aldatmak için çıkar.
Ben
Bu bir oyun. Onun görevi aldatan adamı anlayıp ceza vermek. Anlamıyorsa, yediriyorsa, kabul ediyorsa yürür yolunda. Ben şunu demek istiyorum. Anlat sen önce konuş, sonra ben konuşayım.
tespitin bitir şu.
Tabii dürüst, kendini atmayan, artist yapmayan adam da var.
He.
Şimdi yani çürük
O ayrı.
Yapma abi.
elmalarla düzgün elmaları da aynı yere koymayalım.
Koymuyor işte. Bir şuraya gelecektim. Tamam siz devam edin. Lütfen buyurun. Şimdi şunu demek istiyorum. Bizim Türk hakemleri maalesef iyi ya da kötüyü tartışmıyorum.
Ama maalesef bizim olduğu için ben her zaman bizim hakemlerimizin bu işin içinde olması, yönetmesinden yana olan bir insanım. Bak Allah'a var. Sonuna kadar da olsun. Ama bizim hakemlerimiz bu baskıları kaldıramıyorlar. Bu da bir gerçek. Onun için müsaade edelim. Bundan 18 kere, bundan önce 18 kere finallerde doğru mu? Yabancı hakem bu maçları yönetmiş Türkiye'de. Bir müsaade edelim abi. Dünyanın en iyi hakemi geldi. Bir görelim. Buradan ne çıkacak bize? Hem bizim hakemlerimiz bir ders alsın. Doğru mu? Hem kulüplerimiz bir ders alsın. Hem başkanlarımız ve taraftarımız ve kamu vicdanı bir kez hayatta ilk kez bir derbide rahat çıksın abi. Şimdi bunu da alıp Galatasaray'ın bu algıyı yapması, yok Acun'du, yok işte Cafer'indi, yok İbrahim Hacı Osman demeleri alışkanlıklarından geliyor. Galatasaraylar işte böyle yapa yapa Türk hakemlerini de etki altına aldılar. Etki altına aldılar.
Saçmalama.
Galatasaray'ın peki
Evet. Niye saçmalayayım?
Saçmalama.
Bunları yapan abi göster.
Sen
Bir dakika.
Galatasaray düşmanlığı yapma, beni sinirlendirme.
Hayır ben düşman değil. Bir şey söyleyeceğim.
Aynı şekilde Fenerbahçe'ye de yapıyorlar.
Hayır, Fenerbahçe yapmıyor. Hayır Fenerbahçe bu işte çok zayıf.
Hadi git ne? Hadi yapmıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi git. Hadi git.
Lütfen açıklamaya var Galatasaray Kulübü'ne.
biraz sakin, biraz sakin. Gökmen abi Adnan biraz daha sakin.
Abi Galatasaray. Tamam ben sakin bir şey. Bak bende bir şey var mı?
Tamam. Peki
Magnezyum aldım çok sakin. Buyur söyle Serhat'cığım.
magnezyum
<laughs> Hayır rahatladım.
Hadi söyle, ben de bir şey söyleyeceğim.
He?
Adnan Aybaba aşırı toksik bir şahsiyet. Yorumları tamamen ayrıştırıcı. Samet Aybaba'nın ekmeğini yiyor.
Tamam güzel. O da Allah razı olsun.
Ne demek Samet Aybaba'nın ekmeğini yiyor?
Ya Samet Aybaba olmasa Adnan Aybaba bir iş diyor.
Tabii.
Orada bile oturamaz diyor.
Çok güzel söyledin.
Ayıp etmiş.
<laughs>
Okan Bey ayıp etmiş böyle konuşmak.
<laughs> Niye kaybet?
Herkes bir şahsiyettir bir defa.
Ya ekmeğini yiyor diyor adam. Kötü ben o yakıştırmayı yaptım.
Abisi
Anladım.
Siz zaten sizin karşılıklı dayanışmanıza var ya hayranım ya.
ekmeğini böyle yer onun. Hayır yok. Hayır, doğru söylüyorum.
Adnan Aybaba'nın bir dakika. Adnan Aybaba'nın yerine yabancı yorumcu ister misiniz?
Ne güzel dayanışma bu ya.
Evet %72, hayır %27.8.
Tamam. Yani %72 yabancı yorumcu gelebilir. <laughs> Kendine iyi bak. Ben gidiyorum abi. Hayırlı olsun size.
Şimdi ben bir şey söylemiyorum.
Sen şimdi gidiyorsun.
Bir de tercüman buluyorsun.
Sen gidiyorsun konsolosluğa.
Translate yapacak. Evet. <laughs> Ben vatandaş olacağım.
Sana bir dakika, sen İskenderun Suriye'ye mi yakın orası?
Geçici ikametgah alacağım. Suriye'ye.
Heh.
Suriye artık gidebilirim.
Sen artık Suriye vatandaşı oluyorsun ve seni burada yabancı olarak adını da biraz değiştiriyoruz.
<laughs> Yabancı olarak.